Evet, burası Nazilli Yeşil Mahalle bin sekiz yüz altmış yedi sokak. Görüldüğü üzere bu çöpler bu şekilde cuma gününden bu yana duruyor. Ön tarafta da var aynı şekilde. Şöyle göstereceğim. Bakın. Biri de burada. Ağaçların altında artık dağılmış durumda. Ve kokudan zaten duramıyoruz, ayrı bir şey. Yani kimse bize demesin ki hani belediye çok güzel çalışıyor. Belediye ekipleri çok güzel çalışıyor. Hele ki Nazilli Belediyesi'ni sakın sakın övmesinler. Yani buyurun. Şekil A'da görüldüğü gibi çok güzel çalışıyorlar. Cuma gününden bu yana pırıl pırıl sokaklarımız bu yaz gününde her gün geliyorlar, bu çöpleri alıyorlar sağ olsunlar. Tertemiz sokaklarımız. Zaten tozdan duramıyorduk her gün. Maşallah her gün tozları yutuyoruz soka-, sokağa. Ama bir de üzerine çöp kokularımız da.
Konuşacak.
İsmail abi. İsmail abi konuşuyor. Beraber konuş.
Ee, Yeni Mahalle kaç sokak burası?
yetmiş dört sokak. Bu yetmiş dört sokak, iki yüz yirmi bir sokak.
Hı.
Ee, ve bu sokakların çevrelerindeki ne kadar sokak varsa burada, bu çevrede bu çöpler zamanında toplanmıyor veya hiç toplanmıyor. Bugün saat, şu anda saat kaç olmuş? Hala daha çöplerimiz toplanmıyor. Hatta e, Dumlupınar Mahallesi'ndeki arkadaşlarımız da aynı şika-, e, şikayetleri söylüyorlar. E, biz bundan, bu yayılan kokudan da aşırı rahatsızız. Özellikle şu son e, bir aydır çok fazla bu sorunla karşılaşıyoruz. Normal genel olarak da temizlik anlayışının doğrusu da memnun da değiliz.
Kaç gündür toplanmıyor?
Bunu ya gün olarak değil. Şimdi doğruyu söylemek gerekirse mesela bugün bu saate kadar kaldı. Ama hep geç alınıyor. Saat on iki birleri buluyor. Millet hep kenarlara atıyor ve koku acayip yayılıyor. Ve etrafta gördüğünüz gibi çok pis lekeler olmaya başladı. Çok kötü kokular etrafa yayılıyor. Millet rahatsız oluyor tabii ki. Şu anda üçe çeyrek var ve hala da buradaki e, görüntü ortada. E, biz bu görüntülerin olmasından rahatsızız. Esnaf olarak da e, mahalleliler olarak da çöplerimiz ya zamanında alınmıyor ya da alınmıyor. Şu anda böyle bir durum var. Etrafa yayılan koku da cabası. Biz bunu hak etmiyoruz. Nazilli halkı olarak, Yeni Mahalle halkı olarak. Ne bir gelen giden var. Belediyeyi de aradık. Yaklaşık iki saat oldu. Gelen giden hala daha yok. Biz bu konuda çaresiz kaldık. Ha, bilmiyorum, bize gördükleri reva bu mudur?
Tamam, kimse.
Tamam. Korona ile mücadele diyoruz. Lafa gelince korona ile mücadele diyoruz ama korona ile mücadele sadece dezenfekte ile maskeyle olmuyor. Kürşat Bey'e sormak istiyorum. Kürşat Bey, bizim korona ile mücadelemiz bu mu? Çöplerimizin alınmaması mı? Nazilli'nin kokması mı? Biz hep büyük şehir olarak İzmir'i bilirdik, kokan şehir olarak. Artık sağ olsun Nazilli'de bir kokan şehir oldu. Teşekkür ediyoruz. Çöplerimizin, Nazilli'mizin daha güzel olabilmesi için daha itinalı çalışılmasını rica ediyoruz. Konuşun, hakkınızı arayın ya. Bunları
Yani eski düzenin dışına çıktı yani. Eskisi gibi zamanında alınmıyor çöpler. Eskiden bu çöpler sabah ezanında hemen toplanıyordu. Erken de alınıyordu. Şimdi böyle bakıyoruz. Bayramda böyle bayramın ta ertesi günü öğlenden sonra alındı. Her taraf koktuktan sonra alındı. O da herhalde bir az arkadaşlar aradı galiba. Ondan sonra alındı.